Sevgili öğrenciler, kıymetli dostlar merhabalar. Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 7. sınıf 5. ünite. İslam düşüncesinde yorumlar. Burada yorumlardan mezhepleri anlayacağız. Din anlayışı, yorum ve mezhep aynı kapıya çıkıyor. Yani bu dersimizde mezhepleri işleyeceğiz. Zor bir ders. Eğer iyi anlamazsak, dikkat etmezsek zor olabilir. Yalnız iyi anladığımız zaman dinimizin özelliğini, püf noktalarını, ayrıntılarını iyi öğreneceğimiz bir ders olacak. Önemli bir ders. Din kültürü dersinin en önemli konularından, ünitelerinden bir tanesi. Hazırlık çalışmalarımıza bir bakarsak iyi olur. En önemlisi bilmediğimiz, yabancı olduğumuz kavramlar olabilir. Bunların anlamlarını bulmamız gerekiyor. İtikat, inanç demek, iman, imanın altı şartı buraya giriyor. Fıkıh, ibadetleri içine alır, muamelat uygulamaları içine alır, günlük hayattaki İslami kuralları içine alır, İslam hukukunu içine alır. Tasavvuf, güzel ahlak, İslamiyet'i daha iyi nasıl yaşayabiliriz? Ve mezhep ne demektir? Bunları öğrenmemiz gerekiyor. İslam dünyasında yaygın olan itikadi, fıkhi mezhepler ve tasavvufi ekol. Ekol demek mezhep demek. Yine aynı kapıya çıkıyor. Şimdi konumuzu iyi anlamak için din ve din anlayışını ayırmamız gerekiyor. Din anlayışı dediğimiz mezhep demektir. Mezheple dini aynı tutmayacağız. Niye birden fazla mezhep var? Peygamber Efendimiz zamanında niye mezhepler yoktu? Mezheplere bağlanmak zorunlu mu? Bu soruların cevabını bu videomuzda bulacaksınız. Din, ilahi dinle burada İslam dini kastediliyor. Din bir tanedir. Din anlayışı yani mezhepler pek çoktur. Dinle mezhep aynı şey değildir. Mezhepten çıktığın zaman dinden çıkmış olmazsın. Din değiştirirsen çok sıkıntılı ama mezhep değiştirme belli şartlarda, belli durumlarda olabiliyor. Din vahye dayanır. Yani Allah sözüdür, %100'dür, kesindir. Din anlayışı ise insan sözüdür. Dolayısıyla değişebilir. İnsanların görüş ve düşüncelerine dayanır. Zamanın değişmesiyle değişmez. Zamana, mekana, coğrafyaya göre değişebilir. Emir ve yasakları bağlayıcılık taşır. Bağlayıcı, kısmi bağlayıcılık taşır. Din %100'dür. Mezhep durumuna göre %100 değildir ama yüzdelik bir dilimi vardır yine durumuna göre. Mezhep ne demektir bir bakalım. İslam düşüncesinde yorum biçimleri demek mezhep. Sözcükte gitmek, takip etmek, gidilecek yol, mezhep, zehebe kökünden, gitmek kökünden geliyor. Gidilen yol, yollar farklı. Farklı yollar, farklı mezhepler oluyor. Farklı yollardan gidiliyor.
Görüş, düşünce sistemi anlamına geliyor. İslami bir terim olarak ise kendi içinde tutarlı bir metot ve düşünce sistemine sahip itikadi veya ameli veya ahlaki düşünce sistemi demektir. Ahlaki olanı atlamış burada. İtikadi, ameli veya ahlaki düşünce sistemlerine, inanışlara mezhep diyoruz. Kısaca ben sizin anlayacağınız şekilde şu şekilde açıklayabilirim. Mezhep demek sorulara cevap vermek demek. İnançla ilgili sorulara cevap verdiğimiz zaman itikadi mezhep oluşuyor. İbadetlerle ilgili, namaz, oruçla ilgili sorulara cevap verdiğimiz zaman namazı ne bozar, orucu ne bozar, zekat kimlere verilir, ne kadar mal olması lazım, nisap miktarı nedir? Böyle ibadetlerle ilgili, sonra evlenme, boşanma ile ilgili, alışverişle ilgili, İslam hukukuyla ilgili sorulara cevap verdiğimiz zaman fıkhi mezheplerin sahasına giriyor. Güzel ahlak, dinimi daha güzel nasıl yaşayabilirim, ahlakımı daha iyi nasıl artırabilirim? Bunlarla ilgili sorulara cevap verdiğimiz zaman tasavvufi, ahlaki mezhepler oluşuyor. Mezhepler üç çeşit. İslam düşüncesinde yorum biçimleri, yani yorum biçimi demek mezhep demek. İslam düşüncesindeki mezhepler üç başlık altında inceliyoruz. İnançla ilgili olanlar, fıkhi olanlar, tasavvufi olanlar. İnançla ilgili dediği imanın şartlarını ilgilendiriyor. İmanın altı şartı var. Allah'a inanmak, peygamberlere, kitaplara. İşte bunlarla ilgili bir soru soruyorsan o soru demek, o sorunun verildiği cevap itikadi mezhep oluyor. İnançla ilgili mezhepler. İşte ahiretle ilgili, kaderle ilgili sorular sorduğun zaman bu sahaya giriyor. İtikadi sahaya giriyor. İbadetlerle ilgili biraz önce söylediğim gibi alışverişle ilgili, İslam hukuku uygulamalarla ilgili günlük hayattaki soruyorsan bu kısma giriyor. Ahlakımı daha güzel nasıl yapabilirim? Bencilliğimi nasıl yok edebilirim? Cimrilikten nasıl kurtulabilirim? Gibi sorular soruyorsan o da ahlaki yorumlar, yani tasavvufi mezheplere giriyor. Yorum demek mezhep demek. Bir de bu slaytımızdan bakalım aynı konuya. İslam dini 3 temel sac ayağı üzerinde duruyor. 3 temel konusu var. Buna ilim, amel, ihlas şeklinde de söyleyebiliriz. Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde bu şekilde de ifade etmiş. İlim, amel, ihlas. 3 temel konusu var, başlığı var İslam dininin. İnanç, ibadet, ahlak şeklinde de söyleyebiliriz. İnançtan itikadi mezhepler çıkmış. İbadet ve uygulamalardan fıkhi mezhepler çıkmış. Ahlaktan da tasavvufi mezhepler çıkmış. Mezhep yerine yorumda diyebiliriz. Günümüzde en yaygın olan itikadi mezhepler Maturidilik, Eş'arilik, Şiilik, fıkhi mezhepler Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki, Caferi var. Tasavvufi mezheplerde Nakşibendi, Kadiri, Mevlana Hazretleri'nin Mevleviliği, Ahmet Yesevi'nin Yeseviliği, Hacı Bayram Veli'nin Bayrameliği, Bektaşi Veli'nin Bektaşiliği gibi Yunus Emre Hazretleri, Emir Sultan Hazretlerini hep buralarda, Üftade Hazretlerini hep buralarda tasavvufi yorumlarda sayabiliriz. Şimdi şu önemli soruyu soralım. Peygamber Efendimiz zamanında niye mezhep yoktu? Günümüzde mezhepsizliği savunanlar da var. Hiç kimsenin mezhebi olmaması lazım. Bu mezhepler saçmalıktır falan. Bu çok yanlış bir düşünce. Ve bunlar şöyle söylüyorlar. Peygamber Efendimiz zamanında mezhep mi vardı? Bu çok yanlış bir düşünce ve mantık hatası. Cevabını verelim hemen. Şimdi mezhep demek nedir dedik biz? Sorulara cevap vermektir dedik. Dini sorulara, imanla ilgili sorular olsun, fıkhi sorular olsun, ahlaki sorular olsun. Peki Peygamber Efendimiz zamanında sorulara kim cevap veriyordu? Peygamber Efendimiz cevap veriyordu ama onun arkasında aslında kim cevap veriyordu? Allah cevap veriyordu. Allah Hazreti Cebrail'e söylüyordu. O da Peygamber Efendimiz'e söylüyordu. İnsanların dinle ilgili bu üç alanda bir sorusu olduğu zaman Peygamber Efendimiz'e soruyorlardı ve soruların cevabı %100'dü. Farklı bir cevap ihtiyacı hissedilmiyordu. Farklı yorumlara açık değildi. Peygamber Efendimiz yanlış bir şey bile söylese Allah onu düzeltirdi. Allah'ın kontrolündeydi. Dolayısıyla farklı bir görüş asla çıkamazdı. İnsanların mantığına yatsın veya yatmasın. Her sorunun cevabı tekti. Ama Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra vahiy kesildi. Kur'an-ı Kerim kesildi. Ama yine de mezhepler ortaya çıkmadı. Çünkü dört halife dönemi Hazreti Ebubekir Efendimiz dönemi. Yine Hazreti Ebubekir Efendimiz olsun, Hazreti Ömer Efendimiz, Osman Efendimiz, Ali Efendimiz olsun. Sorulara onlar cevap veriyorlardı veya Peygamber Efendimizin yetiştirmiş olduğu sahabe efendilerimizin büyükleri sorulara cevap veriyordu. Ve yine farklı mezhepler, farklı görüşler ortaya çıkmıyordu. Böyle dinde çok aşırı tartışmalı konular yaşanmıyordu. Bakın haritada günümüzde dünya üzerindeki mezheplerin dağılımını görüyorsunuz. Buradan duraklat diyeyim. Evet, mesela şu yeşil yerler Maliki mezhebi, lacivert yerler Endonezya, Malezya, Somali, Yemen. Buralar Şafii. Sonra şu yeşil yerler bayağı büyük çoğunluk kaplıyor. Hanefi mezhebi bizim de dahil olduğumuz ve Hanbeli mezhebi, koyu yeşil Arabistan Yarımadası Hanbeli mezhebi. İran'da Caferi, şu sarı olan yerler İran'da Caferi mezhebi. Bunlar fıkıh mezhepleri. İkinci mezhepler, itikadi değil de fıkıh. Peki bunlar nasıl ortaya çıktı? Mezhep nasıl ortaya çıktı? Madem mezhep demek sorulara cevap vermek demek. Peygamber Efendimiz'den 150 yıl sonra çıkıyor ilk mezhepler. Hazreti Ali Efendimiz zamanında harici mezhebi çıkıyor ama o itikadi, fıkıh veya tasavvufi değil. O siyasi bir mezhep, o konumuzla alakalı değil. Siyasi olaylardan dolayı sanki siyasi bir partiymiş gibi algılanıyor. Onu saymazsak Maturidi mezhebi Peygamber Efendimiz'den 150 yıl sonra çıkıyor ilk.
Bakın burada görüyorsunuz. Vefatı 944, Peygamber Efendimiz'in vefatı 632, yaklaşık 150 yıl sonra. Ebu Hasan el-Eş'ari Hazretleri, Eş'ari mezhebinin kurucusu. Ölüm tarihi, vefat tarihi 936. Eş'ari mezhebi önce çıkıyor. Sonra Şia mezhebi, Maturidi mezhebi var, Şia mezhebi var. Peki bunlar niye çıkmış? Ne demiştik? Soruların cevaplarını Allah veriyordu. Daha sonra yine sahabenin büyükleri verdi. Yine tartışma söz konusu olmadı. Yalnız İslam coğrafyası farklı topraklara yayılmaya başladığı zaman sorular çoğaldı. Artık dinle ilgili, inançla ilgili, fıkıhla ilgili, ahlakla ilgili sorular soruluyor. Peki bu sorulara kim cevap verecek? Peygamber Efendimiz yok. Allah'ımız vahiy göndermiyor. Sahabe efendilerimizin büyükleri de ölmüş. Tabi'in dönemi. Bu isimler tabi'in dönemi. Sahabe efendilerimiz de vefat etmişler. Ve bu isimler çıkıyor. İmamlar çıkıyor. Bir sürü imam çıkıyor ve bunlar sorulara cevap vermeye başlıyorlar. İnsanlar da kimin cevabını beğenirse onun etrafında toplanıyor. Yoksa İmam Maturidi ben çıkayım Maturidilik mezhebini kurayım, böyle bir şey yok. İmam Eş'ari, Ebu'l Hasan Eş'ari Hazretleri ben çıkayım Eş'arilik mezhebini kurayım, bir mezhebin kurucusu olayım, büyük bir şahsiyet olayım, ondan sonra benim peşimden insanlar kıyamete kadar benim mezhebimden, yolumdan gelsinler. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunlar sadece bu imamlar iyi niyetle dini sorulara cevap verilecek mecbur. Sorulara cevap verilmeden olur mu? Soru soruluyor, insan Kur'an-ı Kerim'e bakıyor, hadis-i şeriflere bakıyor, düşüncesini, aklını kullanıyor ve sorulara bir cevap veriyor. Ve insanlar da hangi cevapları beğenirse onların etrafında toplanıyor. Ve bunların haricinde de pek çok mezhep ortaya çıkmış ama tarih sahnesinde yok olup gitmişler. Zamanla görüşleri, düşünceleri artık insanlar tarafından benimsenmemeye başlamış ve yok olup gitmişler. Ama bu mezhepler, ancak bu mezhepler kıyamete kadar, bugüne kadar gelmişler. Kıyamete kadar da büyük ihtimal gidecekler. Sonuçta mezhep kötü bir şey değil, iyi bir şey. Peki yani mezhepsizliği savunanların en büyük yanılgısı ne? Sorulara cevap veriyorlar. Dolayısıyla kendi mezheplerini çıkarmış oluyorlar. Mezhep demek sorulara cevap vermek demek. Dini sorulara. İnançla ilgili olsun, ibadetle ilgili olsun, ahlakla ilgili. Dolayısıyla günümüzde mezhepsizliği savunan, mezhepsizlik imkansızdır günümüzde. Mezhepsiz olabilmesi için bir insanın dini sorulara cevap vermemesi lazım. Kişi ne yapıyor? İmam Maturidi Hazretleri'nin verdiği cevabı beğenmiyor. Kendisi bir cevap veriyor. Veyahut da günümüzdeki bir insanın verdiği cevabı ona alternatif olarak sunuyor. Dolayısıyla o da farklı bir mezhep olmuş oluyor. Bu sorulara verilen cevapların sistemli bir hale gelmesine zaten mezhep diyoruz. Dolayısıyla günümüzde mezhepsizlik imkansızdır. Ben mezhepsizim diyenler ya kendi mezhebini oluşturuyor ya da yeni bir mezhep oluşturuyor demektir. Dolayısıyla mezhep mecburi bir şeydir.
Yani inançla ilgili ve ibadetle ilgili mezhep mecburi. Mesela biz inançta Hanefi mezhebi, özür dilerim, Maturidi, Ehl-i Sünnet vel Cemaat mezhebinin Maturidi, şu Eş'ari ve Maturidi Ehl-i Sünnet vel Cemaat'tir, Sünni mezheptir. Sünni Şii ayrımını duymuşsunuzdur. Biz Maturidi mezhebindeniz. Fıkıhta da Hanefi mezhebindeniz. Ahlakta ise isteğe bağlıdır. İsteyen bir ahlak tasavvuf mezhebine girebilir. O zorunlu değildir. Peki şu sorunun cevabını verelim. Niye mezhepler farklılıklar oluşmuş? Din anlayışındaki yorum farklılıklarının sebepleri neler? Çünkü insanlar, coğrafyalar, siyasi olaylar bunlar hepsi etkiliyor. Yaş, eğitim, kültür düzeyi, coğrafi şartlar ve benzeri farklılıklar insanların düşüncelerini ve din anlayışlarını etkiliyorlar. Mesela bir öğretmenler pikniğe gitmişler. Orada çok güzel bir ağaç görüyorlar. Din kültürü öğretmeni, biyoloji öğretmeni diyor ki fen bilgisi öğretmeni. Bakın diyor bu ağaç çok güzel, şu kadar yaşında. Bu ağacın türü bu. Ondan sonra şöyle şöyle aşamalardan geçmiş. Hemen kendi konusuyla ilgili fikirlerini aktarıyor. Din kültürü öğretmeni diyor ki bu ağaç aslında küçücük bir tohumdu diyor. Şimdi bakın bütün bilgileri tohumun içerisinde saklıydı. Şimdi ne kadar devasa bir hale gelmiş. Bu Allah'ın muhteşem bir sanat eseridir diyor. Sonra teknoloji tasarım öğretmeni veya endüstri meslek lisesindeki bir mobilya öğretmeni diyor ki ya diyor bu ağaçtan çok güzel kereste olur diyor. Gördüğümüz gibi hepsi de aynı ağaca bakıyorlar ama hepsinin de yorum biçimleri, anlayışları ve cevapları farklı, açıklamaları farklı. Aynı bunun gibi siyasi olaylar, insanların geldiği devir, coğrafya, çöl ikliminde yetişen bir insanın düşünce yapısı, ondan sonra dağ ikliminde veyahut da aynı anne babadan doğmuş beş kardeş, hani beş parmağın beşi bir değil deriz. Birisi duygusal oluyor, birisi dışa dönük oluyor. Hepsinin farklı huyları, farklı düşünce yapıları oluyor. Aynı okuduğumuz kitaptan, aynı izlediğimiz filmden farklı şeyler çıkarımlarda bulunabiliyoruz, farklı şeyler çıkarabiliyoruz. Din anlayışındaki yorumlar yani mezheplerin de bu şekilde mecburiyet, dünya hayatı, Allah'ın dünya hayatına koyduğu bir sistemin sonucu. Yani böyle olmasaydı olmaz mıydı? Olmazdı. Bu hayatın bir kanunu, Allah'ın hayat kanunlarına koyduğu bir düzen sonucu ortaya çıkmak zorunda. Yani bu farklılıklar olmak zorunda. Peki temel ilke nedir? İslamiyet'in temel kaidelerine aykırı olmayacak. Kur'an-ı Kerim ayetlerine, hadis-i şeriflere, İslam'ın temeline aykırı olmayacak öyle mezhepler olduğu zaman İslam dairesinden çıkar. Bakın bunun hepsinin tepesinde, bu mezheplerin hepsinin tepesinde İslam vardır, Müslümanlık vardır.
Mezhebi, düşüncesi, yorumu ne olursa olsun Allah'tan başka ilah olmadığına, Peygamber Efendimiz'i kabul edecek, kelime-i şehadeti getirecek, Kur'an-ı Kerim'deki hiçbir ayete muhalif olmayacak Müslümandır. Müslümanlar kardeştir. Tepede İslam vardır. Ancak bu mezheplerden birisi Peygamber Efendimiz yerine Hazreti Ali Efendimiz'i peygamber olarak kabul ediyorsa, ki edenler var, onlar İslam dairesinden çıkar. İslamiyet'in temel ilkelerine, Kur'an-ı Kerim'in kesin kat'i naslarına aykırı bir fikirleri varsa onlar Müslümanlıktan çıkar. Artık o İslam mezhebi olmaz, Müslümanlık mezhebi olmaz. İstediği kadar kendisini Müslüman mezhebi, İslam mezhebi saysın. Mesela Şiilerden böyle yapanlar var veya Alevilerden. Ama onlar mezhebin kendi sıkıntısı olmaya da bilir. Peygamber Efendimizin peygamberliğini kabul etmiyorsa, onun yerine Hazreti Ali Efendimiz'e peygamberdir diyorsa bu kişi İslam'dan çıkar. Ama onun haricinde diğer farklılıklar Müslümanlıktan çıkartmıyor. Hanefi mezhebindeyken Hanbeli'ye, Şafi'ye geçebiliriz. Bu geçişler tabi belli kurallar dahilinde. İslam'ın temel örf, taamül, istihsan gibi kuralları var. Yani içinde yaşadığınız toplum genel düzeyi, Hanefiyiz mesela biz. Hanefi toplumda yaşıyoruz. Durduk yere niye Şafi'ye, Hanbeli'ye geçelim? O da hak mezhep, o da hak mezhep. Bir de şu şekilde yapmak çok yanlış. Kesinlikle kabul edilmiyor. Bir sorunun cevabını Hanefi'nin cevabını alıyorsun. Öbür sorunun cevabını Hanbeli'ninkini, öbür sorunun Şafii. Yani karışık bir mezhep takip ediyorsun. Bu da kesinlikle yanlış. Mesela aynı sorulara farklı cevaplar olabiliyor mezhepler arasında. Hangi mezhepteysen işine geldiği gibi bir cevabı ondan, bir cevabı ondan almıyoruz. Evet, bu videomuzda mezheplerin nasıl ortaya çıktığı, niye mecburiyet olduğu, Peygamber Efendimiz zamanında niye mezheplerin olmadığı, kaç çeşit mezhep olduğu, mezheplerin ortaya çıkma sebepleri, neden birden fazla mezhep olduğu konularını, sorularını özetlemeye çalıştık. Kısaca anlatmaya çalıştık. Bir dahaki videomuzda inançla ilgili itikadi yorumların ayrıntılarına gireceğiz. Daha sonra fıkhi yorumlar ve ahlaki yorumlar, bu mezheplerin ayrıntılarına girip teker teker açıklayacağız. O zamana kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.